Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir deneme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ara tatildeyiz. Ve daha fazla yoğun videolar atmaya çalışacağım. Ama şu an dedemlere gideceğiz. Hemen hızlı bir video çekeceğim. Ve gideceğiz. Evet arkadaşlar, bugün Çokonat'ın yeni çıkarmış olduğu baklavalı çikolatasını deneyeceğiz. Sınırlı sayıdaymış. Beyaz çikolata ve baklava özü varmış diye biliyorum. Bir de Antep fıstığı. Arkadaşlar ben normalde çikolata hiç sevmem yani. Ama bunu çıkardığını duyunca belki severim diye hemen almaya gittim. Ben fıstıklı ve fındıklı çikolataları sevmem. Ama Çokonat'ın bu çikolatası benim gözüme güzel geldi. Şimdi deniyoruz. Evet. Bu arada neler neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor tatil? Benim iyi. Oh, benim iyi gidiyor ve böyle. Full baklavalı süt <laughs> kokuyor. Beyaz çikolata. Çok güzel. İçine bakalım, bu şekilde iç. Tadım testi. Yani beklediğimden daha kötü çıktı. <laughs> Ama yani dediğim gibi ben çokonat sevmiyorum. Belki ondan biraz kötü geldi. Baklava tadı yoğun geliyor. Süt tadı böyle böyle. Süt tadı geliyor böyle. Hafif de fıstıklı, pek beğendiğim söylenemez. 10 üzerinden 5,5. Hani bayılmadım. Nefret de etmedim. Eh yani. Kötüydü bence. Ben bunu bitiremeyeceğim. Aldım ama bitiremeyeceğim. Şimdi arkadaşlar gelin birlikte mutfaktan Lipton alalım. Böyle şeylerin yanında çok içecek içmeyi seven bir insan olduğum için mutfağa geliyoruz. Lipton'um burada mı? Burada değil. Lipton'um yok. Belki buradadır. Burada. Lipton. Lipton'um. Böyle şeylerin yanında çok içecek içmeyi severim. Lipton. Bunu çok seviyorum ben. Bayağı içtim yani yazın.
Lipton'un çıkarmış olduğu en iyi şey bu. Bu herhalde en iyi ice'ti. Karnım. Karnım çok acıdı. Aa, bir anda böyle bir ağrı geldi böyle, neyse. Lipton'um. Aşkım çok güzel. Açalım. Bir yandan bunu da yiyeceğim bu arada. Kötü mötü dediğime bakmayın, ben gömerim yani. Açamıyorum. Şükür namaza. Çok güzel kokuyor. Bayılırım ya. Bayılırım. Çok güzel. En sevdiğim içeceklerden biri bu. Reklam yapmıyorum bu arada. Sadece seviyorum. Harika kokuyor ama. Full baklava kokuyor. Dubai çikolatası. Açıyorum. <laughs> Bu arada bana neden edit yapmıyorsunuz? Bana edit yapın. Edit yapın. Ne olur. Videolarımdan kesit alıp edit yapın. Bunu da daha dün aldım. Nasıl? Mükemmel. Ben böyle renkleri çok severim. Böyle renkli kazakları özellikle. Bir de bir tane siyah kazağım var. Göstereyim. Hatta ben direkt kıyafetleri göstereyim. Nerede? Burada. Bebeğim. Burada. Çok güzel. Bunu da aldım. Böyle. <laughs> Şimdi bunu katlayacağım. Ben bunu onun üzerinden bunları ayrı bir videoda göstereceğim bu arada. O yüzden şimdi spoiler vermeyeyim. Koyalım. Oha! Dolap kırılıyordu yemin ederim. Öyle bu yukarı gitti ki. Neyse aşkolar. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bana edit yapmayı unutmayın. Bebeklerim, canlarım. <laughs> Hayır. Peçete. Lipton döküldü. <laughs> Hoparlöre girmedi değil mi? Allah kahretsin.
Gitti. İnşallah girmemiştir hoparlörüne. Ya tabletim Lipton kokuyor ya. Ne yapıyorsun Kuzey?
İyiyim.
Kamera arkasında da Kuzey var.
Kamerayı ben çekiyorum arkadaşlar.
<laughs> Battı bura, battı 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 Lipton gölü. Lipton'un boşa gitti.
Arkadaşlar.
Kuzey bırak kamerayı. Tableti yani. Tabletten çekiyorum bu arada videoları.
Evet arkadaşlar.
Lar velet. Aşkım.
Beni istiyorsanız abone ve like atmanız lazım.
Yiyecek mi bunu? Yiyecek mi bunu? Yiyecek mi? Oha. Ne yapıyorsun? Lipton'uma kafa atıyorsun. Ye hadi.
Arkadaşlar sizin için ben de puanlayacağım.
Kuzey çokonat yiyor. Bu da yiyor.
Çokonat mı bu?
Çokonat bu. Çokonatın baklavalısı.
Yiyorum. Sizin için tatacağım.
Bu baklava sevmiyor bu arada.
Baklava iğrenç bir şey, hepiniz biliyorsunuz. Çok kötü bir şey.
Kes ya, Allah Allah, baklava harika bir şey.
Ama yiyorum.
Ama yiyorum. Real Madrid. Güzel mi?
Hı hı.
Aa, Kuzey beğenmiş. Çok beğenmiş hem de. Mesela ballarım bana edit yapmayı unutmayın. Bye bye.